Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Video çekmeyecektim ama şöyle bu üstteki Hatice arkadaşımla beraber geldi zaten. Köyden buraya geldi ama çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Niye sorarsanız anlatırım size. Dedik ki hamsi yapalım. Önce ızgara yapacaktık. Sonra kızartalım dedik. Şimdi bir güzel kızartıyoruz. Ne kadar güzel oluyor. Hatice'm kolay gelsin arkadaşım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi kızartıyoruz. Hemen de kızartıyor. Burada yiyeceğiz. Bakın.
Bu çabuk kızardı Fatma.
Salatamız burada. Görünmüyor kız. Karanlık bura.
Az bir dakika.
He he hemen kızardı.
Hemen kızarttı bu.
Aha.
Sen bunu da gönder onlara.
Yok o yeter ona. Tek yiyor Hasan. Bir tava yeter ona.
O, olsun kız belki yer.
Yok yok sen kızart kızart bir daha bize bize.
Tamam.
Bize Hatice boş ver. Heh. Oh. İşte burada ışığımız yok Hatice, karanlık.
Şey seyyar olsa şuraya takılırdı.
İnsanlar da he.
Nasıl? Şurada şöyle mi yapsak?
He. Heh. Şimdi olur öyle. Tamam, lambamız oldu şimdi. Şimdi bir tava daha düzerik Hatice. Ben bunun var ya soğuğunu da yerim ha kızarmışı.
Ha yenir, niye yenmez?
Yenir.
Kızarmışa bir şey olmaz da çiğ bozuluyor da.
Çiğ bozulur, kızarmışa bir şey olmaz. He. Bugün hamsi çok güzeldi. Her gün güzel.
Karadeniz değil mi?
Evet. Dedik arkadaşımızla bir arkadaşımla beraber şey yapalım dedim.
Hava da
Dışarıda yiyelim. Bakalım kaç gün daha beraber oluruz.
şeye hava da çok güzel Fatma.
Evet. Bu arkadaşım oğlunu evlendirdi arkadaşlar.
Emekli oldular.
Zaten emekli olmuştu. Abim emekliydi. Oğlunun evlenmesini bekliydi. Şimdi de ama ne bileyim nasıl olacak bilmem. Çok zoruma gidiyor.
İyi mi ya?
Bu da şey, bu da biber közlemiştim arkadaşlar, yapmıştım.
Ne dedin?
Bakın çıkarttım kavanozdan. O da güzel oldu. Kedileri var ya yedirmişim. İnan var ya adam gibi gelip benden istiyorlar Hatice.
O hayvan.
Vallahi istiyorlar ha, inan Allah'ın.
Yese de ister.
Alıştılar ya.
Tabii.
Ay yesin hayvanlar. Vallahi onlara sebep her şeyi çok yaparım. Çok alırım.
Can onlar can.
Vallahi öyle. Şimdi bu saatte biz hamsi yiyeceğiz. Burada yiyeceğiz kapıda.
Hı hı.
Neyse çayı da demler Hasan. Biz çay da içeriz burada.
Hı hı.
Hatice'm.
Yerse yine var Hasan abiye de.
Yok onu anca yer. Yiyemez de bile.
Ha, tamam.
Tek ye. O gün sadece salata yemiş.
Yememiş mi yine?
He, patates kızarttım ona, onu da yememiş.
İnat mı etti ne?
He. Yok yok.
İştah mı yok?
Canı çekmiyor.
Bir tava daha var.
He. Kızartır onda.
Yine tabii canım şey etmez.
Soba yanaysa.
Hı hı.
Şimdi böyle arkadaşlar. Motorumuz burada da burada motor var. Onun için masa koyacağım. Buraya koyamayırım. Ama olan gelip alacak onu şimdi. Aldı mı koyacağım.
Cahil.
Yağ mıdır?
Var var.
Allah'ına kurban. Yağı döküydüm az daha.
Olsun olsun. Yok. Karanlık.
Ee, bir toparlasam kendimi Hatice'm. Seninle gene ufak tefek ederiz gidene kadar. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Yaparız bir şeyler.
Hiç iyi değilim. Gerçekten çok üzgünüm. Yani bir şey diyeyim mi? Bir komşu yapmak öyle kolay değil ha. Onu tanıyacaksın. E, zaman geçireceksin, yılların gidecek. Ama bu öyle mi? Biz bununla burada e, biliyoruz birbirini, öğrenmişiz.
Tabii canım. Kolay değil.
Yani kolay değil. Tamam, güzel e, okul müdürü geldi buraya. Okul müdürü aldı evi.
Hı hı.
Üst katı bir okul müdürü aldı. Eşi de öğretmen. Dedim onlara ben gene yalnız kaldım. Siz okula eğitime gideceksiniz. Tamam ama e, onlarla da e, içli dişli olana kadar gene bir, bir seneni alır.
Tabii. Olsun.
Alır değil mi daha da?
Gelirsin, gelirsin yanlarımıza.
Ha ben geleceğim sana Hatice.
Gelecek.
Sana geleceğim ama gel de ne kadar dururuk Hatice.
Gelecek.
Bir yerde olmak nerede?
Ay işte buraya gibi olmuyor. Ta olsun. Ne edelim Allah sağlık versin.
He, bir yerde olmak nerede Hatice?
Aynen öyle.
He, evet. Ha, evet. <laughs> Buyurun gelin arkadaşlar, hamsi yiyelim gel.
Hı hı. Buyursunlar.
Evet.
Hamsi çok.
Evet.
Karadeniz hamsisi
Evet. Daha evde üç dört üç kilo daha var.
var.
<laughs>
Ne yapacaksın? Dolaba bari koy.
Izgara yapacaktım ya, onun için dolaptadır o. Yok, onu bakarsın yarın ızgara ederiz gene.
Izgara şey de yapabilirsin. Hamsi içli pilav. Yapayım mı?
Ha öyle de yaparım he. Bir şeyler yaparım ondan.
Hmm. Kılçıklarını.
Yeşillikli bir pazı topladık ya orada.
Hı hı.
Güzel pazılı pırasalı.
Çok güzel olur.
Yaparız onu yarın.
Yap, nane koy, maydanoz.
He, sana yaptıracağım onu.
İyi de.
Beraber yaparız.
<laughs> Yap.
Çok güzel oluyor.
O da ayrı alem oluyor.
Hiç yanına bir şey gerek yok. Bir salata edersin, çay demle.
Tabii canım. Hı.
Oh otur ye.
Pilavı içinde.
Ee, Başka oluyor ya. Baksana.
Hı hı.
Sobanın.
Dışarıda başka.
Evet. Burada da yağmay arkadaşlar. Şemsiye var. Bakın büyük.
Bu evin evde bunun şeyi tutmaz zevki.
Yok yok, dışarıda bunu yiyeceğiz.
Bak hiç koku isteyen sardı mı?
Evet, şemsiye var onun için yağmay.
Geçip gidiyor.
Bakın kedilerim de geldi. Onları yedirdim ben, biliyor musun?
Hamsi balık da hep burada yap. Hiç içeride pişirme.
Burada yapacağım. He he.
İçeride aspiratör çalışsa da bile yine koku ta odalara gelir.
Evet evet.
Ne yapalım?
Ne olursa olsun.
Ya ya gidiyor, sarıyor.
Evet. Burada güzel oluyor. İşte Hatice'm böyle. Gidiyor şimdi arkadaşım, arkadaşlar gidiyor.
Aynen.
Arkadaşım gidiyor. Evet.
Hmm.
Bilmiyorum. Çok güzel günlerimiz oldu sana. Hatice'm inşallah bana geleceksin değil mi Hatice?
Geleceğim tabii.
İnşallah. Kızın zaten burada.
Burada. Oğlan da burada.
He, kızın burada, oğlun da burada.
<laughs> Tabii canım.
Geleceksin tabii.
Yani
E, oğlun, oğlunun evi de senin, kızının evi de senin.
kızın evi. Yani.
Oğlunun da yarısı el, kızının da el ama oğlunun daha iyi yakındır sana. Yani o evlatın, oğlan erkeğin evine her zaman gidebilirsin. Enişteye gidersin de bir çekinirsin.
Damadım çok iyi. Tabii sen var ya çok iyi.
Çok iyi midir? He. Damadı Amerika'dadır.
Ben hiç çekinmedim hiç. Buradayken hiç çekinmedim.
Değil mi?
Sanki yani ev, bir evlat gibi.
Bana da gelir.
İyi.
Hatice kurumasın değil mi?
İyi insan. İyi insan iyi olur Fatma.
Oldu. Ya her zaman.
Kızı oğlu yok bunun.
İyilik sende.
Damadı mamadı yok. Tabii canım.
Ha, iyi, sen iyi olursan herkes iyidir Hatice.
Tabii ben iyiyim ben. Oy.
Oo, gelin gelin hamsiye gelin hamsiye hamsiye hamsiye.
Ben şey. Ben oturmayayım gittiğim yerdeyken yapayım.
He, bak Hatice'm hamsi kızartıyor.
Yapıp yapıp yiyeyim işte yiyeyim.
Salatayı da ben yaptım. He. Salatamız daha burada. Aha. O bir tava olur değil mi?
Var var.
He.
Ben de ters düz güzel.
İşte arkadaşlarım e, dedim sizden güzel bir canlı yayın yapıp bir muhabbet yapacağım ama e, de, demiştim kendi kendime biraz daha toparlanayım.
Kaç bir
Çünkü e, kolay değil, büyük bir şey atlattım.
ama şey toparlan.
Allah kimseye verme ya Rabbim. Allah herkese e, yardım etsin. Hastalarımıza acil şifa, dertlilerimize deva versin Cenab-ı Rabbim. Şimdilik iyiyim, Allah'ıma çok şükürler olsun. İnan hayat varmış. Ben ne ağrılar çekmişim. Ben çocuk sancıları çekmişim gece gündüz.
Göreyim.
Doktor dedi zaten. Sen nasıl durdun bu ağrılar? Nasıl anlamadılar dedi.
Kız öyle ağrı mı yaparmış?
Kız sen ne diyorsun? Her dakika çocuk sallana, sallama dedim Hasan'a arabayı. Hasan sallama ne olur. Sen araba süremiyorsun, adama iftira ataydım. Sen süremiyorsun, sen bırak. Kimin arabasına biniysem arabalar hep sallanıyor.
Allah Allah.
Sallandıkça benim içerilerime batay böyle. Bıçaklar batay. Nefes aldırmayı bana. Meğer o damarlar kopmak üzere.
Nereleri yanında vuruyor?
He?
Nereleri yanında vuruyor?
Arka taraflarıma, boşluklarıma.
Arka tarafında benim de.
Yani bu sırtlarıma, boşluklarıma, o ağrı her yerime vurdu.
Omuzlarım, sırtlarım boş.
Kemiklerim diyorum ki çocuklara, eşime. Hasan diyorum, kızlarıma diyorum ki. Benim diyorum e, şu kemiklerim birbirinden ayrılı. Etlerimi tutturamay, tutamaz kimse. <coughs> Ya bilemez, sarılsalar bana aman aman dedim, ezmeyin beni.
Sanki kırılacak.
Ya, bir eririm yani, eririm o şekilde. Böyle baygınlıklar geçiriyorum, gidiyorum doktora, doktorlar anlamıyor. Şey kalbime bakın diyorum, buramda sıkıntı var. Ya kalp krizinden gittim hastaneye, orada bile anlamadı beni ya. Ha bu sigortanın hastanesi.
Yok yok. Şeye. Daha insan insan sağlığı da ucuz oldu vallahi.
Anlamadı. Evet, anlamadı.
Yüzüyen basarak ilaç yazıyor.
İşte şimdi iyiyim Allah'a şükür. İşte ilaçlarım var.
Kaç dakika orada? Kaç kaç dakika dinliyorlar ki hiç?
Sekiz ay kuvvetli bir sıkı dikkat etmem lazım. He?
Hastayı hastayı odada kaç dakika dinliyorlar ki ya? Boş boş ver.
Yok canım, yok, yok. Şimdi ilaçlarım var. Sekiz ay dedi çok dikkatli olacağım. Sekiz aya kadar dedi her ay kontrolün var Fatma Hanım. Kan tahlillerin olacak her, her şekilde dedi. Bakalım dedi Kemal şey e, pardon e, bana yapılan ilaçlar dedi vücutta bir yere zarar verdi mi diye bakacaklar. Heh. Yani öyle Hatice'm, gerçekten Allah yardım etti bana. Allah seni korumuştur Fatma abla dedi. Fatma Hanım dedi, seni Allah korudu. Allah onlardan razı olsun. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Allah hiç utandırmasın. Kurban olduğum Rabbim, Cenab-ı Rabbim gerçekten yardım etti bana. Gerçekten. Hatice oraya bir tane daha şey at.
Ha, kozalak mı?
Ha, he, kozalak.
Var mı kozalak?
Ha orada var.
Yok yok. Başka var mı?
Yok sen at onu, at, yukarıdan alacağım ben diyeceğim çocuklara toplasın ne bana.
Ha, aynı çamın diplerinde çoktur.
He, kozalak çok güzel oluyor sobada.
Tabii kozalak oluyor.
Evet.
Yakmalı illa da güzel oluyor.
Evet.
Doludur ormanda çalı çırpıcı.
Dolu dolu.
Ee, toplayabileni.
He.
İşte var.
Şimdi arkadaşlarım.
Ormancılar kuru çalıya da bir şey mi demiyorlar.
Hmm,
Değil mi?
evet. Şimdi arkadaşlarım göstermedim kendimi, kusuruma bakmayın. Şu anda göstermeye çok müsait değilim kendimi.
Yok bir şey yok.
Ama Hatice'mle burada muhabbet de güzel ama çok e, güzel.
Az.
Allah razı olsun. Çok memnunum komşularımdan. Allah da razı olsun, memnun olsun.
Amin.
Kurban olduğum. Böyle işte. Konuşurken bazı şey anlatacaklarımı da unutuyorum Hatice. Gerçekten.
Yine bir sürü ameliyat geçirdin ya, onların da etkisi var.
Arkadaş. He. Kolay değil yani.
Tabii canım.
Çok e, fırtınalar atlattım.
Evet.
Ama kurban olduğum Rabbim böyle hiçbir şey duymadım biliyor musun?
Olur öyle.
Kuş gibi.
Duysan zaten
Diye bana ya, Yasemin'im annem duysan dayanamazdın ki.
ona dayan.
Dedim ki kızım bak ben yarı ayılıydım tekrar uyuyordum.
Sana öyle geliyor işte.
Yo tekrar yarı o baygın bayıltmışlar ya beni.
He.
Ayılıyordum diyordu bana doktor, Fatma Hanım nasılsın? Diyordu bana. İyiyim dedim tekrar uyutuydu beni herhalde. Başımdan aşağı anlıyor musun?
Allah Allah.
Tam bayıltmaydı demek ki.
He.
Ama e, illaki duyarım.
Az oldu.
Hiçbir şey duymadım kuş gibi Cenab-ı Rabbim o acıları bana duyurmadı.
Da ona can mı dayanır?
Sadece bu sağ kolumdan verdiler ya e, şeyleri.
Hı hı. Narkozu mu?
Yok. Girişi kalbe sağ kolumdan yaptılar.
He, he, he. Şey anjiyo.
Anjiyi he. De, sadece onu bastırıyor ya. Bir ağırlık oluyor o kadar. Şar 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 bir şeyler dökülüyor yerlere.
Sana öyle geliyor işte o.
Acaba?
Hmm, İlerliyorlar kalbe doğru damara.
Aa karnımın içine soğuk soğuk.
Tamam işte.
Allah'ım diyorum ki soğuk soğuk bir şey döküyorlar üstüme.
Açıyor.
Buz gibi bir şey döküyor üstüme. Onu, onları hissettim. Ama e, uyutuyorlar beni. Demek biraz uyandırıyorlar, tekrar uyuttular. Biraz uyandırdılar. İki buçuk saat kaldım da.
İyi.
Tabii az değil. Hemşire sıra geldi uyuma. Uyuma Fatma teyze. Uyutmadılar beni, uyuma. Diyorum ne olur bırak bileme uyuyayım. O kadar yani uyuyayım bırak beni diyorum.
İlaçların etkisi.
Allah'ım bütün eşimden dostumdan, beni sevenlerimden, sevdiklerimden Allah'ım binlerce razı olsun.
Ha,
Çok dua ettiler bana. Çok. Çok dua ettiler bana. Gerçekten böyle kuş gibi atlattım her şeyi. Adına kurban olayım.
tamam yiyecekler.
Bak şimdi ben sizi yedirdim. Yedirmesem dediğin doğru.
O yese de ister.
E gene isterler.
İster.
He.
Ay onlar e, ister.
Yedirdim onları. Evet.
Ne yerse yesin.
Bugün ne yaptım biliyor musun? Dolaptaki hamsileri almışım ya üç kilodu.
He he.
Onlardan tuttum bir poşet attım onlara, yedirdim onları.
Oo.
Vallahi. Sabah ne yedirdim? Ha sabah da işte yum, bayağı şeyler koydum sabahta.
İyi sevap alayım da.
Kız sana bir şey diyeyim mi? Ev yemeği istiyorlar ya benden, alıştırıyor ya.
Sana alıştılar. Eyvah eyvah.
E sonra bu hamsilerin kafalarını attım, onları yediler. Onları çok seviyorlar. Hamsiyi çok seviyorlar.
Kafaları.
Herhalde alıştı. Benim gibi onlar da balık hamsi hastası.
<laughs> Hamsici aynen.
Ee, çok seviyorlar.
Acaba ne oldu bu?
Hatice bilmem oldu galiba. He?
Ha, az dur şu ışıkta.
He. Ben ha buradan görüyorum.
Evet.
He.
Hı?
Çevirmedin daha değil mi?
Yok. Evet.
He he.
Şimdi oldu herhalde. He.
Bilmem olmuştur herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Mübarek bir de reyhaladık.
He?
<laughs> Bir de reyhaladık.
He, aynen.
Hatice. Ay canım arkadaşım ya.
Ne?
Biz kardeşten de öteydik, öteyik yani.
Uy.
Bu sene ben sana geleceğim Hatice.
Gelemedim bir türlü vallahi.
Sen ne diyorsun? Ben Antep'e gittim ya, orada fenalık geçirdim. Ben ölüyorum dedim. Nefes alamadım.
O sana vurmuş işte. Bak.
E tabii o zamanlar da var idi bende.
O zaman vurmuş sana.
E, e. Bu çok zamandır var bende. Var idi.
Var var. Sen hep yatıyordun Fatma.
Şimdi evet.
Bir sıkıntı var ki.
Tabii ki sıkıntım olmasa.
Sızlanıyorsun.
Sen ne diyorsun? Sızlanıyordum demek ne demek?
Hmm.
Allah razı olsun dua edenlerden, insanlardan, doktorlarımdan.
Ya neren ağrıyorsa he.
Hemşirem beni aradı. Nasıl oldun Fatma teyze?
Arı, arı, aradıysa iyi iyi.
He canımın içi.
E, maşallah.
Merak ettim dedi. Nasıl oldun? Çok iyiyim dedim.
İyi insanmış demek.
Oo. Buradan onlara selamlarım olsun. Öpüyorum onları.
Evet.
Allah razı olsun hepsinden. Bütün herkesten. Cenab-ı Rabbim. Şimdi arkadaşlar hamsi yemek isteyen, evinde pişiremeyen gelip burada yapabilir değil mi? Yaparız hep beraber, beraber yaparız, yerler.
Yapabilir. Tabii. Ha, yapsınlar, yesinler. Ha, bir tane dağlar da insin, pişirsin, yesin.
Yesinler. Tabii. Tabii bak şemsiye burada.
Odun getir. He.
Yok odundan sıkıntı yok. Bak ha orada odun çok var. Ha oraya var.
Odun var.
Orada var, dükkandan getiririm.
Yani hamsi balığı burada pişirin. Kokutmayın.
Evet, evet.
Hmm.
Şey yapacağım. Kozalak toplamaya gideceğim.
Hamsili ekmek de güzel olur.
Kozalak güzel oluyor.
Yapıyorlar.
Burada şimdi kemik kaynatacağız. Etli kemik.
Tabii.
<laughs> Ne güzel olur ama biliyor musun?
Tabii ilik ilik.
İlikli. Yapacağım ama kasaptan alayım da diyorum.
Kaynatacaksın aynen.
He he. Kemikli et.
Suyunu bile suyunu kaplara koyup kaldırıyorlar, yemeklere koyuyorlar.
He. Ya yok, ben o ne çocuğu olanlar hani hemen bulunsun. Benim canım çekti mi?
Şeyler kemikler içinde iyi.
He, benim canım çekti mi?
Kolajen şey ya.
Evet. Biri geldi ama.
Yok.
Yo. İçeride.
O nereye gitti?
Bilmiyorum, odasında gitmez belki, bırak.
Yere mi hazırlanıyor?
Adam haklı ha. Gelin buyurun yiyelim. Bakın dışarıda yiyoruz. Şöyle.
Çok güzel ha. Sesini.
Evet hadi al ekmek Hatice. Bana da kır ver bileme.
Elimi de
Hı.
Ben, sen esmer ekmek mi?
He fark etmiyor. Ha ver. Lezzeti çok güzel. Ha oğlum. Annem. Al. Ha merdivenin altında şey var oğlum. Masa, onu götür bana.